Daha önceden cari hesap tanımladığımız bir müşteri e, farklı sebeplerle taşınmayla alakalı olabilir, daha çalışmak istemeden olabilir. Cari hesabını kapatmak isteyebilir. Yani hesabındaki parayı geri almak isteyebilir. Bu durumda yapacağımız şey önce müşterimizin e, sayfasına gideceğiz ya da adını yazacağız. Erdem Doğan isimli müşteri geldi. Dedi ki ben artık çalışmayacağım ya da bir ürün vermeyeceğim. Daha önceden yaptığım ödemenin kalan kısmını geri almak istiyorum. Cari hesabımı kapatmak istiyorum dedi. Bu durumda Erdem Doğan'ı seçtik ve buradan e, müşterinin sayfasına gidiyoruz. Burada müşteri işlemlerinde yine daha önce yaptığımız gibi cari hesabı alırken cari hesap hareketlerine giriyoruz. Burada e, yeni bir ekleme yapacağız. Yani cari hesapla alakalı bir işlem yapacağız. altmış nokta seksen yedilik bir cari bakiyesi olduğunu görüyoruz müşterinin. F bir ekle dedik. E, ödeme tipi kredi kartıyla yapmış daha önce bunu. Burada kredi kartı ya da nakit seçebiliriz. Nakit vereceğimiz için nakit seçiyoruz. Tutar altmış nokta seksen yediyi yazıyoruz. Şu şekilde noktayı da yazalım. Arkasından not diyoruz. Buraya dilersek yazabiliriz. E, isteğe bağlı bir bölüm. Burada dikkat edelim. Eğer F on iki kaydet dersek ödeme almış oluyoruz. Standart işlemimiz buydu ama biz burada geri ödeme yapacağız. O yüzden geri ödemeyi tıklıyoruz. Ve bu şekilde bakın müşterimizin cari bakiyesi sıfıra düşmüş oluyor. Bu da bizim raporumuza yansımış olacaktır.